Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün DRAKENSANG Online oyunumuzda Sargon etkinliğini yapacağız. Sargon etkinliğini yapmadan önce yeni başlayan arkadaşların nasıl yapacağı hakkında biraz yorum yapalım dedim. Öncelikle arkadaşlar Sargon etkinliği şöyle göstereyim sizlere. Bu etkinlik biraz sıkıcı bir etkinlik aslında. 40 günde bir geliyor. Yani geldikçe yapmada fayda var. Hem şu verdiklerini alıyorsunuz hem de Draken kasıyorsunuz. Ve önemlisi olarak da şu Mortis'in giriş jetonlarını veriyor. Mortis'in giriş jetonlarını en fazla veren etkinlik bu. Yani bunu yapabiliyorsanız yapın ve bitirip Mortis'in jetonlarını alın. Yani şu jetonlar önemli. Mortis'e girip kemik kasmak için işe yarayan jeton bunlar. Öncelikle hiçbir şekilde etkinliğe başlamadıysanız etkinlikte size lazım olacak şunlar var. Şu 4 parçadan oluşan bir set. Yani bu 4 parçayı biriktirip gelip şurada bir görev var. Şu abimizin görevlerini teslim ediyorsunuz. 4 parça bende olmadığı için bende diğer görev çıkmadı. Bu 4 parçayı toplamak için de Durgun Su Körfezi'ne girmeniz gerekiyor. Buna Kan Gölü girmeniz gerekmiyor arkadaşlar. Buna en kolay modda keseceğiniz şekilde girin. Zorlayıcı girin. Zorlayıcı girirseniz çok rahat bir şekilde burayı yapabilirsiniz. Yani biz Kan Gölü falan da giriyoruz ama çok da tavsiye etmiyorum. Buralarda olan portallar var. O portalların yeri sabit olmuyor. Bazen değişiyor. Hızlıca şöyle zorlayıcı gireceğiniz için sizi binekten indirmeyecekler zaten. Ama tabii hızlı geçmeniz için sizin binekten inmeniz gerekebilir. Bu şekilde hemen hızlıca bakacaksınız. Portalı görünce keseceksiniz. O portalın içinden size o 4 parçanın bir parçasını atacak. Bazen 2 tane atıyor. Amforaları da açabilirsiniz. Amforalardan da atıyor. Şöyle hızlıca hemen bakacağız. Yerini bulabilirsek. Evet bakın bir portal burada. Hemen bu portalı kesiyoruz. Bir parçaya attı. Hangi parçaya atmış ona bir bakalım. Muhtemelen bu parçalardan bir tanesini attı. Diğer parça atsa direkt buraya gelirdi. Bu dördüncü parça çok zor düşüyor. Onu hemen hızlıca aramamız gerekiyor. Ha, bu portalı asmak istemiyorsanız şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Direkt Andersman'la satılıyor ama gerek duymuyorum ben almaya. Yani siz de almayın. Zaten Andersman'ınıza yazık. Hızlı bir şekilde grupla direkt girerseniz hızlı bir şekilde kasarsınız. Bu küçük amforaları da açın. Sahte amforaları. Onların içinden de bazen parça çıkıyor. Şimdi bize dördüncü parça lazım. Hala çıkmadı. Benim bildiğim kadar 5 tane olması lazım bundan. Verdi mi? Bakalım. Evet vermiş. Gördüğünüz gibi dördüncü parçayı da vermiş. Şuraya koyuyoruz direkt. Bu dördüncü parça. Yani bu 3 tane parçanız varsa, bu parçanız yoksa hiçbir şekilde bu gölge portalını alamıyorsunuz. O yüzden 4 parçayı biriktirip dışarı tekrardan çıkıp şöyle göstereyim tekrardan. Hemen dışarı çıkıyorsunuz. Dışarıda bulunan görev NPC'sine bunları teslim ediyorsunuz. Bak zaten direkt soru işareti çıktı. Geliyorsunuz buraya, parçayı ver diyorsunuz. Parçayı verdikten sonra size bir tane gölge portalı veriyor. Verdikten sonra aynı şekilde bu görev tekrarlanıyor. Tekrarlandığı için o parçadan ne kadar çok toplarsanız o kadar çok gölge portalı oluşturabilirsiniz. Ben de sadece Bir tane olduğu için ondan arka arkaya yapamadım. Bunlardan çok fazla çıktı ama dördüncü parçadan hiç çıkmıyor. Rastgele bir turda bir tane çıkartabilirseniz o da rastgele bazen hiç çıkmıyor. Çıkarttıktan sonra etkinliği nasıl yapacağız diye düşünürseniz şöyle direkt Kan Gölü gireceğim ben çünkü tek başıma takılacağım. Sargon etkinliği tek başına biraz zor oluyor. Yani bu başka karakterler için biraz zor. Tank karakteri o kadar zorlanmıyor. Tank karakteri bu event yaparken. Şöyle hemen buraya bakacağız. Şu kanları da kesebiliyorsanız kesin. Bir tane kutuda bir tane kutudur. Fazla kutu göz çıkartmaz. Şunlarla hiç muhatap olmuyorum ben. Çünkü bunların atabileceği bir şeye ihtiyacım yok. Hızlıca direkt zaten bosslara gidiyorum. Kapı var. Çünkü kapının açılması için kitapçıklar var. Kitapçıklara tıklamamız gerekiyor. Bazen bu tarafta oluyor. Bazen biraz önce gittiğim tarafta oluyor. Kitapçık şu kitapçık. Bu kitapçığı bastığınız zaman buradan bir boss çıkıyor. Boss'u kesmeniz gerekiyor. Boss'u kesmediğiniz sürece kapı açılmaz arkadaşlar. Boss'u kesmeniz gerekiyor. Hemen hızlıca keselim. Niye vuramıyorum? Hemen hızlıca kesiyoruz boss'u. Boss şurada. Boss'u da kestik. Domuzlukları binek falan atıyor. Bunları hızlıca topluyorsunuz. Bunlara hiçbir şekilde bulaşmayın. Hiçbir şekilde. Amfora açabiliyorsanız amfora da açın. Amforadan bazen giriş atıyor. O güzel oluyor. Yukarı çıkıyorsunuz. Aynı şekilde burada da bir tane çamur var. Nerede o çamur abim? Şu çamuru da keselim. Çok lazım olan bir çamur değil. Çok fazla vuruyorlar. Yani savaşçılar kolay kolay ölmüyor ama diğer karakterler için bu sıkıntı. Ben amforaları da açıyorum. Bazen dediğim gibi içinden giriş atması güzel oluyor. Bak şu bir girişi de burada. Şunu çıkarttıktan sonra bastıktan sonra direkt boss çıkıyor. Boss'u keseceksiniz. İpleri müpleri toplayın ne varsa. Çünkü bu Sargon etkinliği bu sefer droplu geldi. Yani bayağı bir dropları yüksek bu Sargon etkinliğinin. Hemen hızlıca bu nevaleleri topluyoruz. Bazen şurada bir amfora çıkıyor. Amfora da güzel. Amfora direkt denk gelirseniz direkt kesin. Amforadan çok güzel parçalar atıyor. Ben buraya neden gidiyorum? Bakıyorum bazen farklı bir şey görürsem keserim diye de ben fazla muhatap olup haritayı göstereyim amaçlı da yapıyor olabilirim biraz size. Şuradan yukarı bak, çamur geldi. Çamuru kesin. Çamuru kestikten sonra atan küpü de almayı unutmayın. Küpler önemli çünkü. Bu oyunda en iyi şey küptür. Her şeyi atıyor. Burada yok. Bu kitapçık değil arkadaşlar. Kitapçığa benziyor ama fake kitapçıktı o. Şu çamurda hemen keselim. Yani sağlam bir grupla 4 tane veya 5 tane rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çamurları kestikten sonra sandık. Bir tane de burada. Buna da tıkladıktan sonra tıklayamadım. Tamam, tıkladım. Boss geldi. Bu alevli biraz sıkıntılı. Hızlı bir şekilde keselim. Patlıyor falan. Evet, bunu da aldık. Bunları kesince zaten ilerleme de atıyor. O da güzel. Bunları hepsini kestikten sonra burada bir boss çıkıyor. Bu boss'u kestikten sonra Sargon'un kapısı açılacak. Tunladı beni. Hemen arkasına geçip keselim böyle. Sonra bu hemen itemleri toplayalım. Hiç kimseye muhatap olmayın. Direkt yukarı hızlı bir şekilde çıkın. Eğer ki çok takılırsanız çok slot keserim diye düşünürseniz event gerçekten çok sıkıcı oluyor. Yani 20 tane cehennem girişi gidiyor her seferinde kan gölü kestiğiniz zaman. Yani cehennem girişi vermek istemiyorsanız acımasız da girip kesebilirsiniz. Sargon'umuz burada. Bu fake Sargon'u. Bunu direkt hemen hızlıca Keselim. Kafayı vursaydık zırhını kırana kadar zorluyor tabi. Zırhı kırıldıktan sonra rahat bir şekilde kesiyoruz. Şimdi hızlı bir şekilde keseriz zaten. Yani ben genelde savaşçı kullanırken bu çığla çok fazla basmıyorum. Basmam gerektiğini söylüyorlar. Bu da savaşçının kafanın faydalarını göstereyim. Bunu kestik. Kestikten sonra şimdi burada şu tahtın altında gerçek Sargon duruyor. Bu Sargon'u hızlı bir şekilde kesmeniz gerekiyor. Eğer ki kesemezseniz Sargon biraz cıvıtıyor. Yani farklı farklı şeyler çıkartıyor. O yüzden kesebildiğiniz kadar hızlı kesin. Yani o yüzden diyorum ya, ben grupla kesilmesinden yanayım bunun. Kafayı vurduk. Ondan sonra basıyoruz böyle hızlı hızlı. Bir daha kafa. Çok sütun yiyor. Bu yüzden iyi. Yani sütun yediği için hızlı bir şekilde kesilebiliyor. Bir daha bak, görüyor musunuz? Kafa vurdukça sütunlanıyor. Yani tan yediği için rahat kesiliyor. Bu her türlü kesebilirsiniz bu konuda. Bakın hiçbir şekilde ölmeden kesebiliyorsun. Rahat bir şekilde kestik. Direkt buradan ilerleme atıyor. İlerlemeni aldık da bak 2235 gölge atıyor. Bu da güzel bir ilerleme. Çok zor bir etkinlik değil bu. Yani bu şekilde yaparsanız 20 turda bu eventi bitirebilirsiniz. Yani çok zor bir event değil. Hatta zevkli bir event. Böyle attığı kutular var. Bu kutuların içinden de Sargon'un omuzluğu vesaire şeyler çıkıyor. Değerleri güzel çıktı bak. Hasar ve kritik yani şey olmayan, yani bu Dragon seti olmayan bunu kullanabilir aslında. Güzel, çok kötü değil. 1430'da hasar veriyormuş, HP veriyormuş ve hasar veriyormuş. Kullanılabilir. Yani Dragon seti olmayan arkadaşlar bunu kullanabilir. Evet arkadaşlar, şöyle bir baktığımız zaman Sargon'u size bu şekilde göstermek istedim videoda. Umarım videoyu beğenirsiniz ve kanala abone olmayı unutmazsınız. Sargon'un yanında ekstra arkadaşlar bir de bilgelik etkinliği geldi. Bu bilgelik etkinliği nerede yapabilirim diye sorarsanız, eğer ki küre parçanız varsa, böyle göstereyim. Şu küre parçanızdan varsa eğer direkt portal alıp Aragna'ya portalla gidip kan gölü bir şekilde Aragna'yı hızlı bir şekilde keserseniz, grupla girin oraya. Grup tecrübesini ve grup bilgi taşlarını fulllemiş bir grupla girerseniz aldığınız bilgenin adedi de yükseliyor ve çok hızlı bir şekilde şu bilgelik seviyesini arttırabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü oyunun olmazsa olmaz ilk 5 sizi geliştirecek özelliklerinden biri bilgelik seviyesidir. Bu etkinlik sayesinde bilgeliğinizi çok hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Daha 4 günü var. 4 günü güzel değerlendirip bu bilgeliği bence çok iyi bir şekilde kasmanız gerekiyor. Bilgelik seviyesi 300'ün altında olan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Yani Dragon ve vesaire bu etkinlikler bitiyor zaten. Dragon çok az bir süresi kaldı. 2 günü kaldı. Ondan sonra bahar etkinliği gelecek. Ben bu etkinliği hiç görmedim. Çok merak ediyorum bu etkinliği. Bakalım nasıl olacak. Zevkli bir etkinlik olduğu söyleniyor. Yumurta peşinde koşacağız. Umarım güzel bir etkinlik olur. Onun paylaşımını da yaparım size zaten. Evet, videomuz buraya kadar. Buraya kadar beni izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tuna'yla kalın.